Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nihayetinde artık EYT mağdurlarının reçetesi kesildi mi? EYT mağdurları nasıl bir reçeteyle karşılaşacak? EYT mağdurlarının çözümü nasıl olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz bugünlerde 3600 ek gösterge bekleyen memurlar, memur emeklileri aslında sadece bu kişiler için değil, EYT mağdurları için de güzel bir haber bekliyorlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bugün yarın 3600 ek gösterge ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Sayın Erdoğan'a sunduk. Şöyle şöyle bir çalışmamız var. Bunun ardından sözleşmeli personel meselesi ve EYT meselesinin çözümü için dosyaya yatırdığımız düşüncelerimiz, formüllerimizi sizlerle paylaşacağız diyebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz Sayın Vedat Bilgin daha önce de EYT meselesi hakkında çeşitli açıklamalarda bulunmuştu. EYT konusunda hani daha önce kaynağımız yok. EYT mağdurları aslında bizim yapmadığımız bir sorun karşılığında bugün mağduriyet çekiyorlar demişlerdi. Hatta ve hatta meclisten yine Sayın Akbaşoğlu açıklamalarda bulunmuş. Biz EYT meselesini masaya yatıracağız. Tabii ki mecliste bütün milletvekilleriyle beraber bütün partilerin ortak düşüncesiyle beraber çözüm yoluna gideceğiz demişti. Son olarak Sayın Vedat Bilgin bu meseleler dosya dosya önümüzde. Sırada 3600 ek gösterge var. Arkasında sözleşmeli personel meselesi var. Son olarak EYT meselesini masaya yatıracağız demişti. Tabii ki bizim aklımıza geçmişte Sayın Erdoğan'ın sarf ettiği sözler geliyor. Hatırlayalım. Seçimi kaybetsem de yokum. 750 milyar liralık maliyeti var. Bu insanlar hak etmediği şeyleri istiyorlar. Çift dikiş yapacaklar. Bu sözler unutulur sözler değildi arkadaşlar. Tabii ki EYT mağdurları siyasilerin verdiği sözleri. Yine bugünlerde biliyorsunuz muhalefet tarafı da EYT mağdurlarına sürekli olarak sözler veriyor ama yarın bir gün o koltuğa oturduktan sonra her şey değişebilir. Birçok şey farklı konuma gidebilir. Ekonomi konusu yine sıkıntılar yaratabilir. EYT mağdurlarına siz biraz daha bekleyin, biz şu sorunları çözelim, sonra EYT mağduriyetini gidereceğiz denilebilir. Tabii ki o sorunlar çözülene kadar yüz binlerce EYT mağduru emekli olmaya devam edecek arkadaşlar. Şimdi önümüzde reçeteler var demiştik. EYT konusunda yarın öbür gün bir çözüm geldiğinde bu insanlara primini tamamladın mı? Çalışma yılını tamamladın mı?
Şu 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 şartlarda biz emekli edeceğiz. Örneğin 50 yaşından önce kimse emekli olmayacak. Örneğin geçmiş günlerde bir formül yayınlamıştık. Erkeklerde 9000 gün, kadınlarda 7200 gün diye. EYT sorununun çalışmalarının başladığını duyuran Sayın Vedat Bilgin bir formülle karşımıza çıkabilir. Bunların yanında en düşük emekli aylığını sürpriz demişti. Unutmayalım. Bu sürprizin yanında EYT mağduriyeti ile ilgili bir açıklama yapabilir Sayın Vedat Bilgin. Özellikle 9 Eylül 99 yılından önce sigortalanan kişilerin primleri biliyorsunuz bir kısmı henüz dolmadı. Çalışmaya devam etmek zorundalar. Bunun için yeni bir düzenleme yapılabilir. Yani priminizi doldurana kadar devam edin çalışmaya. Biz sizi prim dolunca emekli edeceğiz diyebilirler arkadaşlar. Koşullara göre primi dolmamış olanlar için iki seçenek sunulabilir. İlk seçenek eksik primleri tamamlanması, az önce belirttiğimiz gibi. İkinci seçenek borçlanmaya gidilebilir. Bu EYT mağdurlarına Sayın Vedat Bilgin, sizin askerlik borçlanmanız var mı? Doğum borçlanmanız var mı? Denilebilir. Ya da dışarıdan isteğe bağlı bir sigorta yatırma işi olabilir. Dediğimiz gibi Sayın Erdoğan'ın da içinde bulunduğu bir açıklama grubuyla bir masada Sayın Gönül Boran Özüpak el sıkışılabilir. Bir formülde anlaşılabilir. Ama gel gelelim bütün EYT mağdurları bunu kabul eder mi? Bütün EYT mağdurları evet Sayın Gönül Boran Özüpak'a katılıyoruz. Biz artık düşük maaşla da olsa emekli olmak istiyoruz. Sağlıktan yararlanmak istiyoruz diyebilirler. Ama unutmayalım arkadaşlar. Nereden baksanız EYT mağduriyetinin çözümü için bu insanların toplanmasının son 4-5 yılda büyük topluluklara ulaştı. Bu insanlar sadece EYT'nin haklarını verdikten sonra köşeye çekilip evet biz haklarımızı aldık, en düşük maaş da olsa artık emekli olduk demeyecek kişiler. Yarın öbür gün ABO oranları için çabalamaya, çalışmaya, açıklamalar yapmaya devam edecekler. Yine staj çıraklık sorunu var. Emeklilik, sigorta gibi sorunların çözümünde EYT mağdurları bu topluluğun devamında yeni işler başaracakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi EYT mağduriyeti giderilecekse olası bir seçim öncesi giderilecek arkadaşlar. Nasıl ki yıllardır muhalefet EYT mağdurlarına destek veriyor, öyle babasının hayrına yapmıyorlar bunları. 15-20 milyon oy potansiyeline sahip bir gruptan bahsediyoruz. Bu insanların potansiyeli Hani Sayın Özüpak da söylemişti ya, sandıkta muhalefeti iktidar, iktidarı muhalefet yapacak güçteyiz demişlerdi. Mitinglerde Sayın Özüpak'a parti kuy, oy verelim diyen EYT mağdurları olmuştu. O yüzden söylüyoruz, EYT mağdurları gücünün bilincinde olmalı. O yüzden söylüyoruz, EYT mağdurlarını ne muhalefet ne iktidar yabana atmamalı, küçük görmemeli arkadaşlar. Peki, müjdeli habere az kaldı demiştik. 3600 ek göstergeden sonra bizce EYT mağduriyetinin düzenlenmesi, artık bunun aşılması için ya Sayın Vedat Bilgin'den ya da Sayın Erdoğan'dan müjdeli bir haber, müjdeli bir açıklama bekliyoruz demiştik. Peki EYT mağdurları ne kadar maaş alacak? Bir formülde anlaşıldıktan sonra maaş hesabı, ABO oranının hesabı 99 öncesine göre mi yapılacak? Yoksa 2000 öncesi ayrı, 2008 ayrı, 2008'den sonra ayrı olarak mı hesaplanacak? Bunların hepsi soru işareti arkadaşlar. Bunların çözümü, bu soruların cevabı dediğimiz gibi o masadan çıkacak formüldeki anlaşmaya bağlı. Umuyoruz Sayın Gönül Boran Özüpak bu kadar çabadan sonra, bu kadar uğraşıdan sonra EYT mağdurlarının isteklerini karşılayacak bir formülde anlaşır. Umuyoruz artık iktidar da bu insanların haklarını eksiksiz iade eder. Umuyoruz olası seçimler sonrasında, olası iktidar değişiminden sonra EYT mağdurlarının haklarını şu an muhalefet olan, söz veren, destek veren kişiler verdikleri sözleri unutmaz arkadaşlar. Biz de o gün geldiğinde kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Sizlerin beklentileri neler? Düşünceleriniz neler? Son günlerdeki açıklamalara karşı düşünceleriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.